Gizemli atmosferiyle dikkat çeken yeni psikolojik gerilim filmi Tarikat.
And then there's this. Sacrifice is redemption.
The minute someone mentions sacrifice or redemption.
Film, Amerikalı bir sosyal psikolog olan Ben Monroe'nun Berlin'de bir tarikat liderini araştırırken yaşadıklarını anlatıyor.
Lassie. I missed you so much.
Toplumsal ve psikolojik sorunları işlerken, kültürel adaptasyondan da söz eden yapımın odağında bir baba kız ilişkisi bulunuyor.
Kids are totally isolated. There are predators just waiting for them.
Don't talk to strangers.
Yönetmen koltuğunda Jordan Scott'ın oturduğu filmin kadrosundaysa Eric Bana ve Sadie Sink gibi isimler bulunuyor.
Oh, Mercy. We're so happy to welcome you here.
Permettete una parola?
Dica.
Lavoro per Cinecittà, dove stiamo girando un film americano. Stiamo cercando delle
50'lerin sinema dünyası Şafak Sökerken filmiyle beyaz perdeye taşınıyor.
Oggi la cena finale. Che succede? Lo scoprirai presto.
1950'li yılların İtalya'sında geçen film, genç bir kadının Hollywood yıldızlarıyla dolu bir gecede başına gelenleri konu ediniyor.
Tutto.
Sì, tanto.
Bir kişisel yolculuk hikayesi olan yapımda, Hollywood'un göz alıcı dünyasıyla gerçek hayatın çelişkileri vurgulanırken, arka planda dönemin Roma'sı ve şehrin kültürel yapısı ortaya konuluyor.
Ma io non posso rischiare.
Lily James, Willem Dafoe ve Joe Keery gibi isimleri bir araya getiren filmin yönetmenliğini Saverio Costanzo üstlenirken, başrolde Rebecca Antonacci yer alıyor. İyilik ve kötülüğün mücadelesi, Mavi Kaplan ve Fırtına Takım filmiyle beyaz perdede hayat buluyor.
Vay canına. İlginç.
Şimşek kaybolduktan sonra her gün evinizi temizledim.
Babası yıllar önce ortadan kaybolan Fırtına'yla kaptanı olduğu Fırtına takımının maceralarını anlatan film, Mavi Kaplanları kurtarma görevini konu alıyor.
Şimşek de orada.
Baba! Şimşek amca!
Senaryosu ve yönetmenliği Peng Liu'ya ait animasyon filmi, cesur kahramanlarıyla minik sanatseverleri sinema salonlarına davet ediyor.
Dinozorların çağı geliyor. Dinozorlar hayata dönüyor.
Ben asla ama asla pes etmeyeceğim.
TRT tarafından bu yıl altıncısı düzenlenen Türkiye'nin en büyük senaryo geliştirme ve ortak yapım platformu TRT 12 Punto sona erdi. 30 farklı ülkeden yönetmenlerin, yapımcıların ve film endüstrisi profesyonellerinin katılımıyla gerçekleştirilen etkinlik, dünya sinemasının önde gelen isimlerini bir araya getirdi. Programda yer alan açık hava gösterimlerinde Filistin sinemasının güncel ve önemli filmleri, Filistin Sineması özel bölümünde izleyicilerin beğenisine sunuldu. Gösterimler, Kemal El-Cefari imzası taşıyan Bir Fedai Filmi isimli yapımla başladı.
Well, I finished the film before October 2023, but looking at the film today, it becomes very clear that what happened then had really a long history of violence and of occupation. And my film deals a lot with historical material. And through this historical material starting from the 1920s, I think you can better feel and understand the current situation today, which is had long history of oppression, which resulted in what we are seeing today, but in a bigger scale in terms of the killing of Palestinians. I work in a medium which is for me a universal medium, image making, and I would like to have the film shown everywhere when it is possible. The film, in fact, will be premiered in more than 40 countries until the end of the year. So I'm traveling quite a lot with the movie, and I see the interaction with the people as something quite important for the film and for what I do. So people can watch and see for themselves.
Seçkide yer alan bir diğer filmse Filistinli yönetmen Mai Masri'nin hapishanede doğum yapan Filistinli bir kadının hayatına odaklanan 3000 Gece filmi oldu.
My film 3000 Nights, I think it reflects very much the situation in Palestine, especially now and especially in Gaza, because it's a film about women prisoners and about a woman, a Palestinian woman having a child inside an Israeli prison under occupation. And this is what Gaza is about. It's the biggest prison in the world. And now there's so many Palestinian prisoners in Israeli prisons. They're all political prisoners. The theme is about freedom, liberation for the Palestinian people. So I think this is the time when we should be speaking Out and calling for this just cause, which is a free Palestine. Yes, I'd like my film 3000 Nights to be shown around the world, and it has been shown in many countries, including Turkey and Turkey and TRT. It showed around the US, USA and France. It was released in the theaters in the Arab world. But I think we need more and more Palestinian narratives. We need to be telling our story. And this is my wish, and I think the wish of all Palestinian filmmakers, that our story is told so people will know, so people will understand, so people will connect on the human level, and mostly for our own people to hold on to the hope, by telling our story, it keeps the hope alive and the cause alive.
Dünya sinemasının önde gelen isimlerinin yer aldığı etkinlik kapsamında Cennetin Krallığı filminde Selahattin Eyyubi'yi canlandıran Gassan Mesut da konuklar arasındaydı.
عن رأيه بفعاليات تعنى بالفن وبالسينما. لذلك من الطبيعي أن أكون سعيدا بهكذا فعالية، لأنه من شأن هكذا فعالية أن تكرس حالة البحث عند الحالمين بالفن السينمائي كخدمة اجتماعية إنسانية ثقافية بامتياز. فأنا سعيد جدا بوجودي اليوم ضمن هذه الفعالية، وأتمنى أن أرى منها الكثير في تركيا لكي تساعد في تنشيط الحياة السينمائية بالوسط المدني والاجتماعي. بالنسبة إلي أنا دائما كنت أنصح الممثل بأن يذهب إلى الأكاديميات، بأن يذهب إلى مدارس تعليم التمثيل الأكاديمي، لأنها تصقل موهبته، لأنها تعرفه على أدواته الإبداعية بشكل علمي دقيق، لأنها تزوده بالمعرفة عن هذه المهنة. فإذا كان موهوبا، أنا برأيي هذه الإضافات ستجعل منه ممثلا جيدا في المستقبل.
Feriye'de gerçekleşen TRT 12 Punto ödül törenine devlet büyüklerinin yanı sıra programın ulusal ve uluslararası jüri üyeleri, kültür ve sanat dünyasından pek çok isim de katıldı. Programın açılışı TRT Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı'nın konuşmasıyla başladı.
Bizim ilk günden bugüne 12 Punto'yu gerçekleştirmedeki hedefimiz Türk sinemasına destek olmak ve sektöre nitelikli eserler kazandırmaktır. Zira Türkiye olarak dünyaya armağan edebileceğimiz çok fazla özgün hikayemiz var.
Bunu başarabilmek için ilk koşul ise bu toprakların kültür ve medeniyet birikiminin idrakini sağlamaktır. Bu bağlamda biz kendi hikayelerimizi, kim olduğumuzu, kültürel derinliğimizi, bizi biz yapan değerlerimizi önceleyen projeleri önemsiyor ve destekliyoruz. Bu projeleri senaryo aşamasından itibaren geliştirilmesine, projelendirilmesine, prodüksiyon süreçlerine, festival ve dağıtım aşamalarına, uluslararası bağlantılarına dek her adımda destek veriyor, uluslararası yolculuklarında onların yol arkadaşı oluyoruz.
7-14 Temmuz haftası boyunca çeşitli etkinliklere ev sahipliği yapan organizasyonda proje sahipleri ödüllerine kavuştu. TRT ve Saraybosna Film Festivali işbirliği ile ilki geçen yıl verilen Saraybosna Film Festivali Sinelink Yapımcı Ödülü, bu yıl yönetmen Mehmet Bahadır Er'in Toz Baba Tekkesi projesinin oldu. TRT Ön Alım Ödülü, Benim Mutlu Ailem, Kirpilerin Savaşı ve Merhaba projelerine takdim edildi. TRT Uluslararası Ortak Yapım kategorisinde yönetmen Stefan Komandarev'in Made in EU projesi, The Looping ve Eco Film projeleri olmak üzere 3 proje ödüle layık görüldü. TRT Ortak Yapım Ödülü'nün sahipleri Sineklerin Yasası, Toprağın Tuzu ve Bayram Resitali projeleri oldu. Uykusuz, Toz Baba Tekkesi, İt, Saçma, Taşkın Ovası ve Kör adlı yapımlarsa proje geliştirme ödülüyle onurlandırıldı. Esaretin Bedeli, Titanic, Airman, Godfather gibi sinemanın unutulmaz filmleri ve daha fazlası tuval üzerinde. Hollywood yapımlarından anime karakterlerine, Yeşilçam'ın mihenk taşlarından Disney animasyonlarına değin hafızalarda yer eden karakterleri resmediyor Çağatay Odabaş. Odabaş Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümünden mezun oldu. Kendisini fotoğrafçılık gibi pek çok farklı alanda eğitmeye çalışan ressam, ayrıca serigrafi, gravür, linol baskı, grafik ve boya kimyası eğitimi aldı.
Sanatını icra ederken Çağatay Odabaş noktacık tekniğini kullanıyor.
Ben 1984 yılında Süreyya Sineması'nda E.T.'yi izleyen <laughs> neslin bir bireyiyim. Ondan sonra bütün hayatım boyunca 1980'li yıllarda izleyicilerimiz hatırlayacaklardır. Video kaset furyasının çocuklarındanım ben. Dolayısıyla hep bir video kaset filmleriyle büyüme, işte onlarla sürekli film izlemeyle çocukluğu geçen biriyim. Bunları izleye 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 daha sonra oyunlarımda, resimlerimde, yaptığım şeylerde de izlediğim filmleri uygulamaya başladım. Yani resim çizerken işte Back to the Future'daki zaman makinesini çiziyorum. İşte oyuncaklarımla oynarken Mad Max filmindeki iyilerle kötülerin savaşını yapıyorum vesaire. Bu daha sonra oyundan çizime daha çok ağırlık vermeye başladı. Yani sürekli çocukken çok resim çiziyordum. Çiz, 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 çiz derken hep çizdiğim şeylerin sinemayla ve filmlerle ve izlediğim çizgi filmlerle ilgili olduğunu fark ettim. Daha sonra daha sonraki yıllarda, yani lise yıllarına doğru karikatürle ilgili bir yeteneğim ortaya çıktı. Rahmetli Orhan Alev, Oğuz Aral, onlar benim yeteneğimi keşfetmişti. O yıllar yine izleyicilerimiz hatırlar, Gırgır dergisi vardı, sonra Hıbır dergisi vardı. O dergilerde ufak tefek karikatürler çiziyordum. Sonrasında çizimle kendimi ifade etmenin çok hani beni mutlu ettiğini fark ettim. Gerçekten bazen konuşmaktan ziyade yaptığım resimlerle kendimi ifade etmenin beni işaret ettiğini fark ettim. Burada pointilizmle ilgili bir teknik var. Noktacılık dediğimiz bir teknik. Bu da aslında çeşitli şeyleri, teknikleri deneyip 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 onlardan doyarak daha mükemmelini nasıl yaparım diye bu soruyu kendime sorarak geldiği nokta.
Sanatını tanımlarken an seçebilmenin önemine vurgu yapan ressam, her filmdeki karakteri ve o filmi yalnızca bir kere resmediyor, ikinci kez ele almıyor.
Filmler, sinema filmleri, ben bunu hep sohbetlerimde belirtiyorum, çok akışkan. Yani 2 saat boyunca bir görüntü bombardımanı izliyoruz biz. Sürekli akan bir görüntü izliyoruz. 1,5-2 saat boyunca görüntüler akıyor. Ve bu akışın birleşmesiyle oluşan bir eser aslında sinema. Benim burada yaptığım şey ise o akışın içinden bir sahneyi, bir anı çıkartıp onu görüntüleyip dondurup onu izleyiciye sunmak, sanatsevere sunmak. O anı dondurmak. Benim istediğim şey o aslında. Pointilizmle ilgili olan kısım aslında bir araç. Benim aslında esas amacım o filmin içindeki o sahneyi çıkartmak. Pointilizm bunu, o sahneyi tekrar inşa edip sunma metodum.
Sanatçının eserleri pek çok değerli koleksiyonda ve dünyanın dört bir yanında sergileniyor.
Ben çocukken çok fazla Legolarla oynuyordum. Legolara da benziyor. Bütün resimlerde ben aynı 7 rengi kullanıyorum. O aynı 7 rengin bir araya gelmesiyle oluşuyor bu eserler. O Lego mantığıyla düşündüğümüz zaman ben bunları ilk denediğim zamanlar, yani kaba tabirle Ar-Ge <laughs> dediğimiz kısımlarda çeşitli ahşaplarla denedim bunu, metal parçalarla denedim, çok farklı şeyler denedim. Daha sonra ben bunları abaküs mantığıyla boncuklarla yapıyordum. Hatta bizi izleyen izleyicilerimiz hani benim Instagram'a girip biraz bir aşağılara inerlerse orada görebilirler. Boncuklarla bunları oluşturuyordum. Yani buradaki her bir nokta yerine temsilen bir boncuk geliyordu. Ama hep ben şunu söylerim. Hani bir ressamın hep ilkel dürtülerinde bir boyayla oynama, boyayla haşır neşir olma, onu kanvas dediğimiz, tuval dediğimiz o yüzeyde uygulama isteği vardır. O isteği işte geliştire geliştire boncuklardan bunu nasıl boyaya geçirebilirimi çözdükten sonra da o üç boyutlu malzemelerden sonra iş buraya geldi. Bunu da işte imkanlarım, yeteneğim el verdikçe, donanımım el verdikçe geliştirerek devam ettirmeye çalışıyorum.
Özgün ve kalıcı olmak üzere düşüncelerini dile getiren Odabaş, bu anlamda zamanın belirleyici önemine vurgu yapıyor.
Ben hep şunu söylerim, yaptığımız eserlerin ne kadar kalıcı olacağına veya ne kadar ölümsüz olabileceğine gelecek nesiller karar verecek. Onun için bizim yaptığımız şeyler gelecek nesillerde takdir bulduğu sürece özgünlük mü sorusundan ziyade kalıcı mı ve ölümsüz mü cevabını bulacak. Bu da tabii ki tarih gösterecek, zaman gösterecek. Şu anda hepimizin müzelerde izlediği Caravaggio'lar olsun, çok önemli sanatçılar olsun, Rubens'ler olsun. Bunlar da vakti zamanında çok büyük eleştirilere uğradı. Van Gogh'dan tutun bir sürü sanatçıya kadar, Francis Bacon'a kadar. Ama şu anda hepsi dünya tarihinde yer etmiş isimler. Dolayısıyla bizim eserlerimizin de özgün olup olmadığını veya ölümsüz olup olmadığını gelecek nesiller karar verecek.
Ressam Çağatay Odabaş, sanat çalışmalarını İstanbul'daki atölyesinde sürdürüyor. Resim, sinemanın köklerinden beslendiği sanat. Kimi zaman kanon eserler adeta canlanarak bir sahneye bürünür. Kimi zaman film karelerinden açılan boşluk bizi bir tabloya götürür.
Kimi zamansa resim sanatının öncü isimlerinin yaşamları, tutkuları ve dünyaları beyaz perdeye yansır. Picasso'yla Yaşamak. Dahi ressam Picasso'nun sert ve vahşi dünyasıyla mücadele etmeyi göze alan sevgilisi François Gilot'un biricik hikayesi. Yönetmen koltuğunda James Ivory'nin oturduğu, başrollerini Anthony Hopkins ve Natasha McElhone'un paylaştığı 1996 yapımı film, odağına Gilot'un mücadelesini alırken, Picasso'nun deliliğini ve dahiliğini sevgilisinin gözünden sunar. Sanat tarihinin nadide örneklerinden birinin hikayesi, İnci Küpeli Kız. 17. yüzyıl Hollanda'sına uzanan film, ailesine bakmak için ressam Vermeer'ın evinde hizmetli olarak çalışmaya başlayan genç Frit'in ressamın en önemli eserine model olma yolculuğunu konu edinir. Tracy Chevalier'in aynı isimli romanından uyarlanan filmde, Vermeer'a Colin Firth hayat verirken, model Frit'i Scarlett Johansson canlandırır. Usta yönetmen Miloš Forman'ın son filmi Goya'nın Hayaletleri. Ressam Goya, ilham perisi Inez ve eski dostu rahip Lorenzo üçgeninde geçen film, Engizisyon mahkemesince hapse düşen Inez'i kurtarmaya çalışan Goya'nın Lorenzo ve iktidarla olan mücadelesini anlatır. Kadrosunda Stellan Skarsgård, Javier Bardem ve Natalie Portman gibi isimlerin bulunduğu yapım, Goya'nın Kara Resimler serisinin bir beyaz perde yansıması haline gelir. İngiliz resim sanatının önemli isimlerinden William Turner'ın yaşamının son 25 yılını konu edinen 2014 yapımı Bay Turner ise bir başka ressam biyografisini sunar. Geleneksel yaklaşımları aşan ve devrimci bir ressam portresi sunan Turner'ın aile ilişkilerini, duygusal bağlarını ve radikal deneyimlerini odağına alan filmin yönetmen koltuğunda Mike Leigh oturur. Aktör Timothy Spall oyunculuğuyla izleyicisini büyülemeyi başarırken, Cannes Film Festivali'nden de en iyi erkek oyuncu ödülüyle döner. Resmin büyük bir mücadeleye dönüştüğü yapım olarak Tim Burton imzalı Büyük Gözler. Margaret Keane ve Walter Keane çiftini konu edinen film, Margaret Keane'in resimlerinin kocasının imzasıyla üne kavuşması ve üzerinde tahakküm kurmasının ardından Walter Keane'e karşı yürüttüğü hak mücadelesini anlatır. Filmin başrollerinde ise Amy Adams ve Christoph Waltz yer alır.
Yaşam öyküsü ve tablolarıyla herkese ilham olan Vincent van Gogh, Vincente Minnelli'den Akira Kurosawa'ya kadar birçok yönetmenin kadrajına girerken son yıllarda ön plana çıkan iki yapım bulunur. Vincent'tan Sevgilerle ve Van Gogh, Sonsuzluğun Kapısında. Dorota Kobiela ve Hugh Welchman ortaklığının ürünü 2017 yapımı Vincent'tan Sevgilerle hem hikayesi hem de görsel diliyle izleyicilerine özel bir deneyim sunar. Van Gogh'un son zamanlarını ve ölümünün gizini takibe alan film, ressamın 125 tablosunun 65 bin kare animasyona dönüştüğü büyülü bir dünya yaratır. Böylelikle izleyici için film, ressamı ve eserlerini bir arada deneyimleme imkanı verir. Ressam ve yönetmen Julian Schnabel'ın son yapımı, Van Gogh Sonsuzluğun Kapısındaysa, ressamın Fransa'da geçirdiği son senelerine odaklanır. Başrolünde Willem Dafoe'nun yer aldığı film, dalgalı yaşamının kıyıya vurduğu ressamın kendisini tuvallerine ve boyalarına adadığı, güneşin ve başak tarlalarının sınırında huzuru aradığı günleri anlatır. Psikolojik derinliğiyle güçlü bir drama sunan yapım, ressamın son günlerinin anatomisini çıkarır.